Valla e, yani çok duygusal anlar yaşadık. Çünkü biz hep şeye alışmıştık. Bir ezberi bozdu Quick bizde.
Hı.
İşte gideriz, eğleniriz, yeriz, içeriz. E, dost alışverişte görür. E, ondan sonra da evimize gideriz. Aa, çok güzel bir toplantı oldu deriz. Ama bu temalı bir toplantıydı bana göre. E, ben okulun temel atma töreninde de bulunma, e, bulundum. Açılışını da gördüm. Yani artık bizim e, tarzımızın bu tür e, hayır işlerine yönelmesi ve evrilmesi gerekiyor. Ben çok mutlu oldum ve çok duygusalım şu anda. Yani konuşmakta zorlanıyorum. Çünkü eğitim kurumu açıyorsunuz. Bir de hayrın e, hani zirve noktasını yapıyorsunuz. E, ben Quick Sigorta ailesine bu konuda çok teşekkür ediyorum. E, bizim de orada bir e, parmağımız olduğu için, e, bir tuzumuz olduğu için çok mutluyum. E, çünkü e, artık sigorta şirketlerinin bu tür sosyal sorumluluk projelerini e, yapmış olması ve bitirmiş olması bile gerekiyordu. Çünkü dünyada böyledir. E, dolayısıyla Quick Sigorta bir ezberi bozdu bize göre. E, İnşallah diğer sigorta şirketlerine örnek olur. Ve biz de e, diğer sigorta şirketlerinden de bu tür e, atılımları bekliyoruz.
E, peki e, lansman hakkında ne düşünüyorsunuz?
<clears throat> Yani kefalet sigortası, finansal sigortaların ilk e, Levent Bey'e ben gündeme getirmiştim. E, eserlerimizin böyle e, bu buralara evrilmesi hakikaten bize gurur veriyor. Çünkü artık e, diğer branşlarda deniz bitti. E, finansal alanda çok büyük bir e, pasta var. İnsanların finans marketing olarak bunu e, mutlaka öğrenmesi, finansal okuryazarlığı öğrenmesi ve bu alana e, yönelmesi gerekiyor. Gelecek bana göre burada.
Peki katılımınız için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.